Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yaklaşık 14 gün, 2 haftadan sonra video çekiyoruz. 22 gündür evdeyiz arkadaşlar. Kafeler, restoranlar kapalı biliyorsunuz, ben aşçıydım. Bugün Berat Kandili arkadaşlar. Hepinizin kandili mübarek olsun bu arada. Rabbim bu Berat gecesinde inşallah bizi bu virüsten, bu beladan kurtarır. Bugün temizlik yaptık arkadaşlar. Ben her salı temizlik yapıyorum biliyorsunuz. Bakın temizlik bezlerimi yıkadım, kuruttum. Bunu ıslak olarak kullanıyorum. Bunu kuru olarak. Sonrasında ikisini de yıkıyorum. Bugün Lodos'ta bir güneşli bir havada hemen kurudu. Koyacağım yerine. Arkadaşlar sirkemizi de aldık. Bugün onların sularına sirke de koydum. Bakın YouTube reklamından amaçlı sardık. Arkadaşlar organik sirke. 2 gündür bekliyordum. Aktarcımız sağ olsun geldiğinde haber verdi bize. Arkadaşlar organik tavsiye ediyoruz. Çok faydalı ve çok iyi. Hayvanların kursağını açıyor. Yeni yavru yumurtadan çıkmış bir anne bunu aldığı zaman, yani içtiği zaman kursağı açılıyor ve daha hevesle kusuyor hayvana. İçinde temizliyor. Hayvanın bağırsak sistemini düzeltiyor. O yüzden organik tavsiye ediyoruz. Bakın normalde mesela marketlerde aldığımız budur. Bu da elma, o da elma. Ama bu çok katkılıdır. Bunun çoğunluğu sudur. Tavsiye etmiyoruz. Yani işe yaramıyor bu. Ben çok denedim. En güzeli organiktir. Bakın ben bunu dün aldım arkadaşlar. 15 TL. Bu uzun bir süre gidiyor. Tabii ben tek başıma değil, ev içinde kullanacağız bunu. Arkadaşlar yulaf çok faydalı. Benim bu kuşum, ben son videoyu çektikten sonra yuvayı örmüştü ama sonra hayvan nasıl olursa bir stres yaptı ve bütün malzemeyi tekrar aşağı attı. Ben bunu fark ettim hemen. O ara yulaf yoktu elimde, bulamıyordum. Yulafı en son bir arkadaştan bulduk. Yarım kilo yulaf aldım. Yulaf arkadaşlar hayvanı gevşetiyor. Stresini alıyor. Bunu da ben size tavsiye ediyorum. Bengaller yulafı çok seviyor. Bengalleri de verebilirsiniz. Hayvan yulafı yedikten 2 gün sonra tekrar yuvayı ördü ve tekrar yumurtladı. Şu an 4 yumurtası var. Ben sabah baktım 4 yumurta var. İlk anneliği. Bakalım takımımız beyaz. İnşallah güzel yavrular alırız. Önümüzdeki videolarda da siz de görürsünüz. 3 yavrumuz duruyor. 3 aylık oldular. Bir tane grimiz 5 aylık oldu. İkizi burada arkadaşlar. İlk anneliği. Bakın çıkmış orada zaten şu anda. Onun da yavruları dün çıktı arkadaşlar. Bugün ikinci günü. 4 yumurta yapmıştı. 4'te 4 çıktı maşallah. Tabi sürprizlere açız. Bu onun ilk anneliği. Öldürebilirdi. Hepsini büyütebilirdi. Yani sürprizlere açım şu anda. Bundaki sonraki tecrübelerimize inşallah daha da tecrübelendiğimiz zaman, yani bir dahaki süreçlerde kutuları aynı anda takmaya çalışacağız ki bu tür acemi anneler elimizde olduğu zaman birkaç yumurtasını diğer annelere kaydıracağız. Daha tecrübeli bengallerimizi. Bengaller arkadaşlar çok iştahlı kuşlar. Her şeyi yiyorlar. Hızlı tüketiyorlar. Bakın 11-12 santim, 13 santimi varan yoktur. Genelde 11, 12, 10 o santim aralığında kuşlar. Ama çok tüketiyorlar. Buna emin olun. 10 gramlık kuşlar ama bayağı yiyorlar. Yemlerimiz arkadaşlar, ben o günü gittim bir kova yem aldım. Fullledim yemimi. Daha bu virüs olayı çıkmamıştı. 5 Mart falan da o zaman. Dedim ne olur ne olmaz. Şu an elimdeki yem bana en kötü 10 kiloluk yoğurt kovası full. Hiç yoksa o 2 ay rahat gider bana. Yani Nisan Mayıs ayına çıkarırım. Gördüğünüz gibi karışık yem. Bakın içine keteni var. Gittim 1 kilo da saka yemi aldım. Yarım kilo keten karıştırdım içine.
İyi oluyor. Hatta birkaç böyle 2-3 TL'lik de kenevir kattım. Kenevir de arada yiyorlar. Mamalımız zaten her zamanki gibi duruyor. Mamalın içine biraz daha ekstradan kil kattım arkadaşlar. Güvercinler için satılan killer var 1 kiloluk. Biraz da ondan karıştırdım. Severek yiyorlar. Ben fark ettim. Bakın bugün temizledik kafesimizi ışıl ışıl. Sularına sirke koyduk. Elma sirkesi organik. 5-6 damla. Şüphede kalan arkadaşlar için söylüyorum. Bir çay kaşığı. Bir gün kaldıktan sonra değiştirebilirsiniz. Sabahtan beri anne hepsine banyo öğretiyor. Arkadaşlar ben son videoyu çekten 2 gün sonra kutuyu kaldırdık. Bakın tepede kutumuz. Takmıyoruz. Anneyi 12 gündür dinlendiriyoruz. Yavruların 3 günü daha var. Ben 3 gün daha bekleyeceğim. Yani ufak ufak yem kırıyorlar ama hala anne baba veriyor. Ben görüyorum. Seslerini de duyuyorum. Gözlemliyorum. İyi gözlem iyidir her zaman. Notlarımı da alayım. Cuma günden sonra o yavrular artık bağımsızlığına kavuşacaklar. Yavru bölümüne gelecekler artık, yapacak bir şey yok burada. Yavru bölümüne gelecekler. O zaman yuvalı takacağız. Anne 6 aydır bizde arkadaşlar. 6 ayda bu kuşlarımız bize 16 yavru verdi bunlarla beraber. 16 yavrumuz olacak 3. seride. Çok üretken kuşlar. Üretken kuşlar oldukları için de piyasada çok tutulmuyorlar. Maalesef Bengal'le hakkında genel bir bilgi vereceğim demiştim size arkadaşlar. Bengal bizim ülkede taban fiyatı arkadaşlar. Yani zebra ispinozu bizim Türk diliyle Hint bülbülü kadar bile değerli değil. Taban fiyatta yani pet shopçular zaten öldürüyor. Ya burada benim de pet shopçu dostlarım, arkadaşlarım var. İşte 5 yavru getir 50 TL vereyim diyor. Hatta normalde 7,5 TL, 5 TL alıyorlarmış. Yani utanmasa bedava getir diyecek. Aldığı kuşa da para vermiyor. Diyor ki 5 yavru getir mesela, sen arkadaşsın diyor. 50 TL'ye sayarım diyor. Onun karşılığında diyor sana işte malzeme veririm. Mesela normalde toptancılarda 5-6 TL olan akıllı yemliği 13 TL'ye sayıyor. 13 TL. 1-2 TL olan tünekler almıştım. Bakın 2 eksiğim var. Hala alamadım. Alacağım inşallah şu virüs belası bitsin. 5 TL söylüyor. Ya arkadaş ben bunu niyeyse ben bu kadar yavruyu eziyet edeceğim. Büyüteceğim. Emek vereceğim. Üstüne titreyeceğim. Bir yavrum aman ölmesin, büyümesin. Ben getireceğim onu sana 10 TL, 7,5 TL heba edeceğim. Sana heba edeceğimi sevdiğim kardeşlerime, dostlarıma veririm. Küçük kardeşlerime veririm. Verirken de söylüyorum. Alın kardeşim bakın kuş besleyin. Sigaradan, alkolden, esrardan. Ya gidip de işte uzak durun. Gidip de iddiacıda saatler harcayacağınıza bak kuş besleyin. Para da kazanırsınız. Abi biz para kazanamıyoruz. Kazanamazsınız arkadaşlar. Bunlar mutasyon ırklar. Bengali herkes almaz. Nasıl almaz? Çünkü aldığı zaman iki erkek çıkıyor, iki dişi çıkıyor, yumurtlamıyor. Bengali satabilmeniz için mutlaka dişi erkek olduğuna emin olmanız lazım. Yani ben bunu her zaman söylüyorum. Ben özelden yazan dostlarıma diyorum. Bengali mutlaka ayırın arkadaşlar. Mesela bu erkektir dediğinizi birkaç gün, bir hafta gerekirse küçük kafeslere ayırın. Baktınız ki kuş ötüyor. Artık %100 eminsiniz. Cayır cayır ötüyor, ortalığı yıkıyor. Erkek dediğiniz kuşa örnek veriyorum karışmasın diye ayağına kırmızı bir bilezik takın. Dişi dediğiniz kuşlara pembe, yeşil, yani hangi renk aklınıza geliyorsa onlardan alın plastik veya da karışmayacak renklerse takmanıza da gerek yok bilezik. Ya ben biliyorum siyah olan erkektir, sarı olan dişidir diyorsanız takım halinde ilana koyarsanız mutlaka müşteri bulursunuz arkadaşlar. Ha, kuşlarınızı yine söylüyorum 10 TL, 15 TL'miş, 20 TL vermeyin.
Ben 20 TL bu kuşu satacağıma sevdiğim dostlarıma hediye ederim. O yüzden Bengal bizim ülkede yer bulamıyor arkadaşlar. Bengal alt tabanda ilerliyor. Çok üretken olduğu için işte daha az üreyen kuşlara daha çok değer veriyor insanlar. Ya benim de bir huyum var. Kendi yavrusunu büyütmeyen kuşu beslemiyorum arkadaşlar. Yani ben bunu saka melezinde bile yaptım en sonunda. Birkaç kez Bengal'e baktırdım ilk tecrübelerinde ama ikinci tecrübelerinde kendilerine baktırdım. Çünkü benim bir huyum var. Yavrusunu büyütmeyen hayvanı boşuna beslemem. Kendi yavrusunu mutlaka kendi oturacak, kendi büyütecek. Aynı bizim diğer kuş türlerinde de söylediğim gibi. Yani ben o yüzden diğer kuş türlerini beslemiyorum. Bunda ses tonlarını çok seviyorum. Ben çok dostuma kuş hediye ettim. Satmayı beceremiyorum zaten. <laughs> Öyle bir yapım var arkadaşlar. Genelde hediye ediyorum. Bir türlü beceremiyorum bunu. Muhabbet kuşu çok ürettim. Çok yavru aldım, verdim. Yerli ırklar mesela, ufak boylular. Acayip üretkenler. Her benim bir takım vardı. 8-9 yavru çıkardı her seride. Çoluk çocuğa kime varsa hep hediye ederdim. Bunda da öyle yapıyoruz. Takımları çoğalttım arkadaşlar. Niye çoğalttım? Çünkü benden hediye isteyen dostlarımız istediği zaman arkadaş diyorum, bendekiler kardeş diyorum. Abi ne olacak, hayvandır diyor. Abi kardeş ama yuva kardeşi. İkizi yani, onun ikizi. İkiziyle ikizini vurmak istemiyorum. Ha, hayvanlarda oluyor mu? Oluyor ama tavsiye etmiyoruz. Yani şimdi tutarsınız mesela başka bir kuşun yavrusuyla başka bir kuşun yavrusunu vurduğunuz zaman daha sağlam oluyor. Kan daha taşıyıcı oluyor. Ve hayvan daha sağlıklı oluyor. Hastalıklara karşı daha dirençli oluyor. Ben bunu gözlemledim. Kendim de denedim. Ben denemedim bir şey de tavsiye etmiyorum. Aynı yuva kardeşini vurduğunuz zaman gen zayıf kalıyor. Hayvan ufak bir hastalıkta yıkılıyor. O yüzden her zaman benden kuş isteyen dostlarıma da söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, bendekiler var. Mesela bir kardeşimiz çok istiyor. Diyorum kardeşim bendekilerin hepsi kardeş. Dişi bul erkek vereyim. Erkek bul dişi vereyim. Sözüm söz diyorum. Şimdi mesela bu kuşların üçünü de biliyorum. Üçü de dişi. Arkadaşlar yazan dostlarıma söylüyorum. Kardeşim var mı elinde erkek? Güvendiğin bir erkeğin varsa al gel sana hediyem olsun. Besle. Satabilmeniz için, müşteri bulabilmeniz için mutlaka bu kuşları takım haline getirmeniz lazım arkadaşlar. Gerekse bir kere yavru alın. Satarken daha çabuk satarsınız ve müşteri bulursunuz. Bakmayın Bengal'in piyasada ölü dediğine. Bengal'in de müşterisi var. Bengal'in de isteyeni var. Üreticiler Bengal'e ihtiyaç duyuyor. Onlar da takım haline getirmeye çalışıyorlar. Şimdi bir üretici istediği zaman diyor ki hazır takım, hazır takım dediği zaman al kardeşim diyor. Veriyor parasını alıyor. Ama tabii ölü fiyata vermeyin kuşlarınızı. Tutup da 10 TL 15 TL'ye kuş satacağınıza sevdiğiniz dostlarınıza hediye edin ya. 15 TL nedir arkadaşlar? Emek verilmiş şunun sonuçta burada. Sonuçta emek verilmiş, ben bir kuşa o kadar emek vereceğim. Hayvan 15 gün yumurtaya yatacak.
O kadar emek verecek. O yavruyu bir dünya emekle büyüteceğim. Ona yeri gelecek yumurta kaynatıp vereceğim. Mama vereceğim. Yemin kilosu olmuş 10 TL arkadaşlar. Bende çok kuş yok. Çuvalla da alamayacağım için mecbur açık alıyorum. Açık yemde 10 TL olmuş kilosu. Kenevir 18 TL olmuş. Yani zaten virüs de sağ olsun biraz daha koydu. 8 liraya aldım yem, bir anda 10 TL oldu hemen. Aspur 6 TL idi, 10 TL'ye çıkmış. Bebe bisküvisi ufak bir paket alıyorsun, kaç para olmuş? 20 kunu. Ben bu kadar emek vereceğim. O kuşu 15 TL satacağım. Kusura bakmasın kimse. 15 TL'ye o kuşu satacağıma seveceğim bir dostuma hediye ederim. En azından zevkle besler. Bir kardeşime veririm, en azından kötü illetlerden, sigaradan, içkiden, kumardan uzak durur da kuşa heves salar. O tür kardeşlerime hediye ederim. Beslerler, üretirler. İnşallah para da kazanırlar. Yardımcı olmaya da çalışıyorum. Elimden gelince bak kardeşim, bu elindeki kuş dişidir. Bu erkektir. Takım haline getiriyor, ilana koyuyor. Sonra beni arıyor. Abi diyor 50 TL sattım diyor. Bir haftalık okul harçlığım çıktı. Teşekkür ederim. Sayende yavru da ürettim. Satıyorum da diyor. Yardımcı oluyorum. Genç kardeşlerimize veriyorum. Üretsinler. Ben zaten aşçıyım. Hobi amaçlı yapıyorum. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Besleyin. Bengaller güzel kuşlar. Bizi de takip edin. Kanalımıza abone olun. Like atın. Yani biz bu işi severek yapıyoruz. Hobi amaçlı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben hobiciyim. Hobi ve üretim hakkında da bir video çekeceğim size. Aradaki ne kadar bir fark olduğunu hobi ve üretimle ne ile alakalı olduğuyla ilgili de ayrıca özel bir video çekeceğim ve siz de o videodan faydalanacaksınız. Besleyin, tavsiye ederim. Güzel renkleri var. Mesela piyasada beyaz daha çok tutuluyor. Ne bileyim, bizim insanlar mokayı pek tercih etmiyor. Beyazları, tepelileri çok seviyorlar. Albinoları, kırmızı göz. Onunla ilgili de videolarımız olacak ileride. Albinizmin ne olduğunu. Bende de var beyaz takım. İnşallah güzel yavrular çıkar da sevdiğimiz dostlarımıza veririz. Bakalım inşallah bunlardan gri, baba beyaz, bakalım alacalı mı çıkacak? Anneye mi çekecek, babaya mı? İnşallah güzel renkler atar. Biz de takım haline getiririz de işte güzel yavrular elde ederiz. İleriki videolarda tabii daha çok inşallah Allah sağlık versin, önce ömür versin de işimize geri dönelim, ekmeğimizi kazanalım. Çünkü sonuçta bizim de bir geçim sıkıntımız var. Ay sonudur. Bu iş hobi amaçlı yaptığımız. Bu işin bana çok bir masrafı yok arkadaşlar. Ben ayda bu işe 30-40 TL para harcıyorum. O yüzden çoğunlukla da sevdiğim dostlarıma hediye ediyorum. Şimdi birazdan size zaten kafesin son halini de göstereceğim. Kuşlarımızın son halini. Bakın şey çıktı. Baba çıktı. Sade. Tepeli değil o. Dişi tepeli. Onların da ilk anneliği. Altlarında 4 yumurta oldu arkadaşlar. Bakalım. Tabii sürprizleri açık her zaman diyorum. İlk annelik. Öldürebilir, bakabilir, yumurtalar boş çıkabilir. Hevesiniz kırılmasın sakın. Çünkü bu ilk annelikleri bazen Bir arkadaşta da denk geliyorum. Abi diyor ya ilk anneliydi diyor. Koskoca anne diyor, uğraştı uğraştı 8 tane yumurta yaptı, bir yavru çıktı. Olsun arkadaşlar. Diğer yumurtalar boş çıktı. Niye? İlk anneliği çünkü. Sürprizlere açık. Ve o yavruyu da büyütüyor, sana teslim ediyor. O yüzden hevesiniz kırılmasın. Şimdi size kafesimizin genel durumunu da göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sohbet bölümümüz bitti. Şimdi size kafesin de son halini gösterip videomuzu bitireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bak yavrularımızın hepsi oraya dizilmiş gördüğünüz gibi. 6 yavrumuz var. 3 sarı, 2 siyah ama siyahlardan biri açıldı zaten önde. O siyahta da bir değişiklik var arkadaşlar. Bütün tırnakları siyah. İlk defa benim yavrulardan biri öyle oldu. Artık ne taşıyıcılık varsa onda da. Sarılardan birinin de kuyruğu beyaz çıktı. Demek ki anne baba da bakın burada banyo ettiler. Yeni sirkeli suyla bak hemen banyo ettiler. İşte diyorum ya, sirke çok faydalı. Bakın o kuşlarda şimdi parazit bit olmaz. Çünkü organik sirke bitin düşmanıdır. Bakın anne baba banyo etti. Buradalar gördüğünüz gibi. Yavrular orada. 6 yavrumuz gri orada, bakın açık bir gri. Bak 3. sırada duruyor. 2 sarının arkasında. Baya bir açık grimiz. Yaklaştırıyoruz biraz kamerayı. İnşallah 3 gün sonra artık onlar da özgür şeyine, yani anne babadan bağımsız olacaklar. Şimdi de yem kırmaya başladılar ama yine de arada anne baba destek veriyor. Ben fark ediyorum. 2-3 gün daha heveslerini kırmayalım. Bizim acelemiz yok. Biz hobiciyiz biliyorsunuz. Bakın buraya geliyoruz. Burada da işte inşallah bugün ikinci günleri. 4 yavru bak baba çıkmış. Çift tepeli babamız. Bakın kuyruğu falan çıktı artık. Toparlandı iyicene. Güzeldi. Çift tepeli babamız. Küçük bir kuş. Öyle çok büyük bir kuş değil. Esenyurt'tan aldığımız kuş. O da çok hevesle bakıyor yavrularına. Yavrular bugün ikinci günlerine girdi arkadaşlar. 4'te 4 yaptılar. İlk annelikleri, ilk babalıkları. Alta iniyoruz. Altta da dediğim gibi yine grilerimiz duruyor. Bunu zaten bir kardeşimize vereceğiz, sarı olanı dişi. Arkadaşlar iki tane sarı ve gri, onlar ikiz kardeşler. Aynı yuva kardeşler. Onlar 3 ay oldular artık. Ortadaki duran o biraz daha büyük gibi duran grimiz ise 5 aylık. İkizi zaten ilk anneliğini yaşıyor şu anda. Onu da inşallah değerli bir kuş bulursak, böyle hani ona uygun bir erkek bulursak belki eşe atarız. Belki sevdiğimiz bir dostumuza veririz. Altta da zaten beyaz takımımız var. İlk annelikleri, ilk anne babalıkları. Bakın baba çıkmış düz. Baba tepeli değil. Anne tepeli. O yüzden dediğim gibi yani hevesle bakıyorum ben. Değer veriyorum. Bak kafesi temizlemişim. Bakın kafesin içini çeksin. Ben her salı temizlik yapıyorum. Salı günleri benim temizlik günlerim. Bakın bugün poşetlerini de değiştirdim. 2 haftada bir poşetleri de değiştiriyorum. 2 haftada doluyorlar. Hatta bir ayda doluyorlar da ben 2 haftada değiştiriyorum temiz olsun diye. Kafesimizin içi tertemiz bakın. Ya temizliğe çok dikkat edin. Bakın burada Flapsy yem koruma var ama hiç bazen videolarda bile insanlar fark etmiyor. Temizlik güzellikle yapıyorum. Temizliğe önem veriyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bakın kuşlarımızı son kez gösteriyorum. Bakın grimiz orada.
Bakın grimiz de görünüyor. Biraz daha kamerayı böyle getirirsek. Bakın grimiz görünüyor orada siyahın arkasında. İnşallah onda da güzel bir renk çıkar bakalım. Bir açılma mı olacak? Tekrar şu an tüy sürecindeler. O yüzden tüy sürecinde oldukları için de yulaf verdim. Bakın onlarda yulaf var. Yulaf çok faydalı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuşlarla kapatıyoruz videoyu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah size daha değerli videolar ileriki dönemlerde açacağız. Kendinize iyi bakın. Koronalı virüsten inşallah bir an önce kurtuluruz.